İsmail Kartal'dan Fred kararı. Fenerbahçe'ye sürpriz sağ bek. Krunic'te sona doğru. Napoli Ferdi için geliyor. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Perşembe günü yaşadığı 6-1'lik Nordsjaelland mağlubiyetiyle sarsılan Fenerbahçe, Süper Lig'de bugün oynayacağı Sivasspor maçını kazanarak toparlanmak istiyor. Zorlu mücadele öncesi, Teknik Direktör İsmail Kartal'ın en önemli kozlarının başında gelen Fred'in tamamen hazır olması büyük sevinç yarattı. Yıldız futbolcunun Pendikspor maçında sakatlanmasının ardından forma giymediği mücadelelerde sarı lacivertliler çok zorlanmıştı. Defans ile ileri uç arasında adeta köprü görevi gören ve forma giydiği karşılaşmalarda başarılı bir performans gösteren tecrübeli oyuncuyu bugünkü mücadelede İsmail Kartal ilk 11'de görevlendirecek. Fred'in olmadığı maçlarda Fenerbahçe başarılı sonuçlar alamazken, taraftardan da büyük eleştiri almıştı. Brezilyalı futbolcunun sahada olduğu karşılaşmalarda Süper Lig'de 9'da 9, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde 5 maçta 5 galibiyet alarak namağlup seri yakalamıştı. Sarı lacivertliler, Fred'in olmadığı maçlarda ise Süper Lig'de bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet yaşarken, Avrupa'da ise 2 mücadeleyi kaybetmiş ve liderliği kaptırmıştı. Sarı lacivertlilerin kaptanları Edin Dzeko ve Dusan Tadic takımı ayağa kaldırmak için hafta boyunca takım arkadaşlarıyla toplantılar yaptı. İki futbolcunun da özellikle Nordsjaelland maçında kendilerine yakışmayan bir futbol ve sonuç aldıklarını belirtti, seri galibiyet için Sivas zaferiyle ilk adımı atmaları gerektiğini söylediği öğrenildi. Sarı lacivertli oyuncuların da bugünkü mücadelede tek hedeflerinin 3 puan olduğu ifade edildi. Fenerbahçe'ye sürpriz sağ bek. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Fenerbahçe, kadrosunu güçlendirmek için harekete geçti. Sarı lacivertliler, transferde sürpriz bir ismi daha gündemine aldı. Brezilya basınında yer alan habere göre, Fenerbahçe'nin internasyonel forması giyen Fabricio Bustos'u gündemine aldı. Sarı lacivertli kurmayların, 27 yaşındaki sağ bek için nabız yokladığı belirtildi. Fenerbahçe'nin bu hamlesi ise, bek bölgesinde forma giyen Ferdi Kadıoğlu, Bright Osayi Samuel ya da Jayden Oosterwolde'den birinin satışına işaret olarak yorumlandı. Ancak Sarı lacivertli kulübün ilgisine rağmen Brezilya ekibi Internacional'in Bustos'u göndermeye sıcak bakmadığı kaydedildi. Arjantinli oyuncunun ise takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Fabricio Bustos geride kalan sezonda internasyonel formasıyla çıktığı 49 resmi maçta 3 gol attı, 4 de asist yaptı.
Arjantin milli takımında da boy gösteren sağ bek, 4 maçta forma giydi. Piyasa değeri 6,5 milyon euro olan Bustos'un, kulübüyle olan sözleşmesi 31 Aralık 2024'te bitecek. 1.67 boyundaki futbolcu 2022 yılında 1.2 milyon euro karşılığında Independiente'den Internazionale'e transfer olmuştu. Krunic'te sona doğru. Devre arasında kadrosuna takviye yapmak için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Rade Krunic transferinde adım adım sonuca ilerliyor. İtalyanlara göre, yaz aylarında yoğun çabalarına rağmen Milan'ın inadını kıramayan Fenerbahçe, Rade Krunic transferini bitirmeye yakın. Çizme basınındaki habere göre Boşnak Yıldız'ın ilk 11'den rotasyona düşmesini fırsat bilen Sarı Lacivertliler, ara transfer için Serie A ekibinin kapısını çaldı. Kanarya'nın 30 yaşındaki oyuncu için Milan'a 4 milyon euro, Boşnak Yıldız'a ise seneliği 3,5 milyon eurodan 3 yıllık teklif yapıldığı yazıldı. Haberde, ilk 11'deki yerini kaybeden Krunic'in gözden düştüğü, Kırmızı Siyahlıların da sözleşmesi 2025'te bitecek 30 yaşındaki futbolcudan maksimum maddi geliri elde etmeyi hedeflediği vurgulandı. Geçen sezonki performansının gerisinde kalan Boşnak Yıldız, formasını sakatlıktan dönen İsmail Bennacer'e kaptırdı. Cezayirli futbolcu, geçirdiği diz ameliyatı sebebiyle yaklaşık bir sene sahalardan uzak kalmıştı. Krunic, bu sezon Milan formasıyla Serie A'da 10, Şampiyonlar Ligi'nde ise 4 olmak üzere toplamda 14 maça çıktı. 896 dakika bu karşılaşmalarda süre alan Boşnak Yıldız, gol ve asist katkısı ise yapamadı. Boşnak Yıldız'ın Milan'la 30 Haziran 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Krunic'in güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Milan Krunic'i Empoli'den 2019 yılında 8,6 milyon euroya transfer etmişti. Napoli Ferdi için geliyor. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Ferdi Kadıoğlu için İtalyan basınından önemli bir iddia geldi. Gelen bilgilere Serie A devi Napoli, Ocak ayında Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe'ye resmi teklif yapacak. Daha önce Fenerbahçe'den Elif Elmas ve Kim Min-jae'yi transfer eden Napoli, iki kulüp arasındaki ilişkilerin olumlu boyutundan da faydalanarak bu transferi bitirmeyi hedefliyor. Napoli'nin milli futbolcu için 15 milyon euro teklif edeceği ifade ediliyor. Ancak kulübe yakın kaynaklar bu teklifi Sarı Lacivertlilerin kabul etmesinin söz konusu olmadığını belirtiyor.
Fenerbahçe'nin kapıyı 25 milyon eurodan açacağı, anlaşma sağlansa bile Ferdi'nin ancak sezon sonunda ayrılmasına izin verilebileceğini belirtiyor. Son iki sezondur ciddi bir yükseliş içinde olan ve milli takımın da bankosu haline gelen Ferdi'ye Avrupa'dan ciddi ilginin bulunduğu, Sarı lacivertli yönetiminin elinin güçlü olduğu da ifade ediliyor. Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu'nu 2018 yazında Nijmegen'den 1.4 milyon euroya transfer etti. Ferdi'nin Fenerbahçe ile 2026 yazına kadar sözleşmesi devam ediyor. 24 yaşındaki Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 167 resmi maçta 15 gol atıp 20 asist yaptı.